Mert Elektronik YouTube kanalından tüm dostlara selamlar. Bugün sizlerle birlikte Powermaster'ın yeni çıkartmış olduğu akü şarj cihazını inceleyeceğiz. Bu akü şarj cihazına bakacak olursak eğer ki öncelikle normal standart şarj cihazlarına nazaran bir farklılığı var. Hem 12 volt hem de 24 volt aküleri rahatlıkla şarj edebiliyor. Kuru veyahut da asit olması hiçbir farklılık göstermiyor. Cihazımızda kullanabiliyoruz. Dilerseniz yavaştan bir teknik özelliklerine geçelim ve sonrasında bir test yapalım kullanımıyla alakalı. Şimdi yavaştan teknik özelliklerine bakacak olursak aşırı şarj koruması, aşırı gerilim koruması, kısa devre koruması, ters bağlantı koruması, darbe koruması, otomatik güç varlığı tanıma özelliği, akım sınırlama fonksiyonu, su kaybını önleyen akım sınırlandırma fonksiyonu. Bu akünün içinde kükürt oluşumunu durdurarak su kaybını engelliyor. Dilerseniz yavaştan bir kullanımına geçelim cihazımızın. Şimdi bugün kullanacağımız yanımızda 12 volt akümüz var. Maalesef stoklarımızda 24 volt akü olmadığından dolayı 24 voltta bir test yapamayacağız. Ama dilerseniz hemen bir başlayalım. Öncelikle cihazımızın kullanımı diğer cihazlarımıza göre farklı. Sebebi ne diye soracak olursanız akü şarj cihazını fişe taktığınızda direkt aküyü bağlamıyorsunuz. İlk önce aküyü bağlıyorsunuz maşalarından, sonrasında cihazımızı prize bağlantısını yapıyoruz. Bunun da sebebi şu: normalde kendi içerisinde gelen devrede şöyle bir özellik var. Aküyü tanımlıyor, içerisindeki amper değerini, volt değerini ölçüp ondan sonrasında şarj ediyor. Bu tanımlama esnasında akünüzün kuru veyahut da asit olduğunu da belirliyor. Onu da belirtmiş olayım sizlere. Dilerseniz hemen maşalarımızı kullanarak aküye bağlantımızı yapalım. Karşımızda bugün 12 volt 5 amperlik bir akümüz var. Hemen maşalardan bağlantısını yapıyorum. Akümüzün maşa bağlantılarını yaptım. Hemen yan tarafında bulunan bir adet switch var. Açma kapama anahtarı. Bunu açık konuma getiriyorum. Getirdikten sonra ekranda değerlerimizi görebiliyoruz. Şu an baktığımda sol tarafta akü kapasitesi alanında %100 gözüküyor. Çünkü şu anda elimize almış olduğumuz akü tamamen dolu. Eğer ki kapasitesinde düşüş olmuş olsaydı, 10 amperlik bir akü 7 ampere düşmüş olsaydı burada 70 değerini görecektik kapasite alanında. Yan tarafta baktığımızda 12.7. Biz cihazımızı prize taktığımızda cihazımızın voltaj değerini buradan okuyabiliyoruz. Cihazı prize taktığımızda buradaki voltaj değeri değişecek. Değişme sebebi de şu: aküyü şarj edebilmek için bilmiş olduğunuz üzere 12 voltluk bir akü ise 14,5 volt enerji gelmesi gerekiyor ki şarj işlemi başlasın. Yani normal voltajın bir tık üstünde bir voltaj gelmesi gerekiyor aküyü şarj edebilmek için. Hemen prizime bağlantımı yapıyorum şimdi. Değerlerin değiştiğini de göreceksiniz. Cihazımın bağlantısını yaptım.
14.3 olarak değerimi görebiliyorum voltaj. Şu anda şarj işlemine geçti cihazım. Hemen cihaz üzerinde bir adet buton bulunuyor hızlı şarj diye. Hızlı şarj butonuna bastıktan hemen sonra voltaj değerimin 15.3 olduğunu görebiliyorum. Bu da şu anlama geliyor hızlı şarj dediğimiz mevzu. Eğer ki elinizde 12 volt 10 amperlik bir akünüz varsa ve bunu şarja taktınız, beklemeniz gerekiyor. Yani bu tam olarak akünün kapasitesine göre değişebiliyor. Fakat örnek veriyorum 7 saatte şarj alıyor standart 14 voltta. 7 saatte şarj oluyorsa hızlı şarj butonuna bastıktan sonra voltaj kademesini bir tık yükseltiyoruz. Yükselttiğimizde 7 saatlik süreç size düşüyor 5 saate veyahut da 6 saate. Böyle örneklendirme yapabilirim. Şimdi bakacak olursak dediğim gibi bu cihazımız 12 volt ve 24 volt aküleri rahatlıkla şarj edebiliyor. Peki 24 voltta bu cihazımız hangi voltaj değerleriyle şarj ediyor aküyü? 24 volt için şarj değeri standartta 27 volt. Eğer ki hızlı şarj modunu alırsanız 28,5 voltu göreceksiniz değer olarak. 12 volt aküler için ise standart değer normalde şarj için 14.8 volt değerini taşıyor. Hızlı şarja basarsanız eğer ki 16 volt olacaktır. Fakat ekranda birebir değerleri görmeyeceksiniz. Yani 16.0 volt yazmayacaktır cihaz üzerinde. Sebebi ise siz akü bağlantısını yaptığınızda bir kısmını aküyü şarj ederken cihazımız harcıyor. Bundan dolayı birebir değeri görmeyebilirsiniz. Bu gayet normal. Cihazımızın çalışma sıcaklığına bakacak olursak eğer ki -20 derece ile 70 derece arasında çalışma sıcaklığı mevcut. Kendi içerisinde bulunan fan sayesinde aşırı yüksek sıcaklıklara geldiğinde otomatik fan çalışıyor ve cihazımızın devresini soğutuyor. Cihazımızın hem 12 volt hem de 24 volt aküleri rahatlıkla şarj edebildiğini söyledik. Fakat buradaki değer nedir? Atıyorum bir araba akünüz vardır veyahut da motosiklet akünüz vardır. Cihazımız baktığımızda 12 volt 75 ampere kadar olan tüm 12 volt segmentindeki aküleri şarj edebiliyor. 24 volta bakacak olursak eğer ki bu değer 200 ampere kadar çıkabiliyor. Yani gönül rahatlığıyla cihazımızı her türlü arabalarda, tırlarda, kamyonlarda, teknelerde, her türlü araçlardaki aküleri şarj etmek için kullanabiliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte Powermaster'ın SON-1210D Plus modelini inceledik. Bu cihazımızla alakalı aklınıza takılan herhangi bir sorun veyahut da öneri olursa yorumlar kısmında belirtmekten çekinmeyin. Videomuzu beğendiyseniz eğer ki beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.